Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte F C Mobile yeni güncelleme gelmiş. Aqua versus Inferno falan bir şey gelmiş. Tam okuyamadım şimdi. Bugün yeni Division Rivals maçları yapacağız. Bir güzel detaylar da gelmiş oyuna. Onları da göstereceğim. Yani abi gerçekten hiç like atmıyorsunuz ya. Ha, böyle. Oğlum anca bir iki like atıyorsunuz. Yapmayın böyle ya. İkiye geçsin bari yani. İkiye geçsin videolar. Bazılarınız bilmiyordur. Benim Ali Yaman'ın Oyun Dünyası diye bir kanalım da var. O kanal iki yüz yetmiş abone şu anda. Ve bu kanala bin basıyor. Bu kanalda beş abone var. Yapmayın böyle ya. Böyle yapmayın abi ya. Ve çok uzatmadan maça geçtik. Kazanırım. Rakip fırsatlarına bak, bir de benim fırsatlarıma bak. Bakalım. Bu arada ben yüz sekiz gen oldum. Onu söyleyeyim. Yani söylediysem de yani bilmiyorum. Ve maça başladık. Kvaratskhelia gol. Hakan. İki tane aynı golden attık mı tamamdır. Hoppa. Kvaratskhelia. Ana. Kenan Yıldız oynadı. Burkhardt. Yine oynadı. Kvaratskhelia. Kenan Yıldız. Rabo Rabona diyordum ya. Gökkuşağını yaptı. Burkhardt ve gol. Adam bir tane bile atamadı oğlum. Kenan Yıldız altı bir. Atıyorum işte yani ya.
Burkhardt gol. Burkhardt dışarıya. Kenan Yıldız dışarıya. yedi bir bitiyor maç. Amatörden de bir tane bir tane maç galibiyeti aldık mı? Şöyle yirmi şeyde puanı. Teke tek oynayacağım abi. Bu arada oyunda dokuzuncuyum yani. Benim bir oyunda dokuzuncu olma ihtimalim çok düşük bir şey yani. Bir oyunda dokuzuncu olmam çok garip bir şey. Ben hiç böyle ilk şeye bile giremiyordum. İlk yüze bile giremiyordum abi. Çok garip bir şeydi. Ve bugün tam maç yapıyoruz. Liverpool versus Paris. Yenerim abi. Bu bizim kadromuz. Orada kaleye Muslera'yı aldım. Bir de Kenan'ı aldım sol kanata. Burkhardt, Kvaratskhelia. Şöyle. Burkhardt bir daha. Burkhardt. Paço. Tabii ki de. Niye gol olsun ki yani? Niye gol olsun? Kaka. Kaka. Bir de sizden habersiz ben Pellegrini'yi çıkarttım. Bir de haberiniz yoksa Szoboszlai Slobo Sbolozai Sloboz neyse. Ne oldu ya oğlum? Ya oğlum bastım ama ya tuşa. Offside hoca. Offside tabii ki de. <sighs> Oğlum geç hadi tamam ya.
Hakan Çalkan. Oha! Gol! Burkhardt. İki numara. Burkhardt. Gulup gulup çullup. Blık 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 çık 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 çık. Mor. <laughs> Beşik atlamadım. Oğlum Koray'ı hiç benzetememişler önden ya. Morarı bararı bararı bararı. Üçüncü direkt oluyor ve ilk, ilk yarı bitti. Hakan Çalkan'a ekmek almaya gönderdi. Oo, Muslera! Son anda Muslera! Son anda Muslera! O neydi lan? Son anda Muslera! Oh. Oh. Arkadaşlar yani bilmiyorum. Şöyle. Sen ne yapıyorsun abicim? Ne yapıyorsun abicim? Hakan Çalkan. Burkhardt. Kaka. Hocam ne ya? Ne yaptık ya? Bu arada video bu maçtan sonra bitebilir. Çok uzun yapmak istemiyorum videoyu. Şimdiden dakika dokuza gelmiş bile. Üf! David Beckham. David Beckham. David Beckham. Kaleye sapladı abi. Kalenin filelerini aldı böyle. Öyle bir gol. Pardon.
Luxemburg bom bom geçiş sepet. Barukat. Yıldız. Yıldız direk. Dördüncü direk, Allah kahretme. Dördüncü direk ya. O direkler gol olsaydı. Bak don, donma oğlum. Şu an yedi sıfırdı. Şu an tablet yani bilgisayarın dibine girmişim, öyle oynuyorum oyunu ya.
Fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Kenan Yıldız. Koş Kenan'ım. Koş Kenan'ım. Koş Kenan'ım. Kenan'ım koş. Koş. Hadi be. Oğlum oluyordu ya. Ama maçın adamı Kenan seçildi. Oluyordu ya. Neyse. Yarı pro'ya geçtik. Yarı pro ikiye çıktık. Ee, bugünlük bu kadardı. Ve şunları bir alalım mı? Şöyle. Takasa bir girelim. Yok abi. Oha, Pirlo'yu vermem lan, abartma. Mercado. Fabinho. Vivian. Klasiği. Derece yükseltme ve antrenman. Ee, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Vuralım. Ha. Bugünlük bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.